Sizlerden isteğim benim şu an yaptığım gibi kameranın karşısına geçip e, Guraba Aquatics YouTube adına aklınıza gelen yorum, düşünce, e, hobideki yeri, YouTube'daki yeri, akvaryum hobisinde Guraba Aquatics'in geldiği nokta, en çok beğendiğiniz video ve bununla ilgili yorumlarınız veya en çok sizi etkileyen bölüm, e, bunlarla ilgili bahsedebilirsiniz. Benim hakkımda bir şeyler söyleyebilirsiniz belki. E, sizden istediğim kısa bir video çekmeniz ve bunu bana göndermeniz. Guraba aquatics at gmail hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ben de bu videoları düzenleyip derleyip e, bir kurgu haline getirip YouTube kanalımda paylaşmak istiyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi bu kanal e, tamamen benim gayretlerimle buralara gelmedi. E, birlikte bir şeyler yaptık ve ben de on bin abone etkinliğinde YouTube kanalında birlikte olalım. İleride bakacağımız hatıra kalması niteliğinde, hatıra niteliğinde bir şeyler olsun istiyorum. Merhaba Batuhan Bey, ben Göktan. Maalesef video gönderemiyorum ama benim de demek istediklerim var. iki bin on yediden bu yana ilk videonuzdan beri takip etmekteyim ve her yaşta insana yeni bilgi kattığınızı düşünüyorum. Yarışmalar ve özgün içerikleriniz Türkiye'deki hobiyi verdiğiniz deneyim ve bilgilerle bir üste çıkarmakla kalmayıp Avrupa'daki kanallarla aynı standartta video çekimleriniz de bizi sevindiriyor. Başarılarınızın devamını dilerim. üç yıl olacak neredeyse. üç yıldır azminiz de takdirliktir. Tanıştığıma memnun oldum. Sizleri seviyorum.
Ee, Batuhan ve Guraba Aquatics ailesi merhaba. Ee, Batuhan, öncelikle tebrik ediyorum. Bu çalışmaların yüzünden, e, çalışmalarından ötürü tebrik ediyorum. Çok güzel çalışmaların var ve çok keyifle izliyorum şahsen. Kaliteni zaten kendin de ifade ediyorsun. Ee, sana daha önce de söylemiştik gerçi kaliteyi düşürüp video sayısını arttırman gerekiyor diye ama mükemmelliyetçi kişiliğin e, buna engel oldu. İnadın için tekrardan tebrikler. E, on bin abone e, ya da yirmi bin, elli bin, evet sayılar önemli ama güzel işler yapıyorsun. Umarım devam eder bu şekilde ve e, yılmazsın ve e, hedefine ulaşırsın. Seninle tanışmamız e, salyangoz, elma salyangozu alışverişiyle başlamıştı ve bugüne kadar devam etti. Arada ortak projemiz bir hobihanemiz oldu. Guraba Hobihane. Çoğu kişi bilmez. E, zaten çok uzun da sürmedi ne yazık ki. Umarım ileride tekrar ortak projelerde devam ederiz. Seninle çalışmayı zaten çok seviyorum. Ee, tekrardan tebrikler ve başarılarının devamını <laughs> diliyorum. Şöyle de daha önce tanıtımını yaptığın akvaryumu bir e, çekelim.